Değerli seyirciler, bugün sizlere İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretlerinin en önde gelen talebesi, büyük alimlerden İmam-ı Ebu Yusuf Hazretlerinden bahsedeceğiz. Bu büyük zatın soyu, Eshab-ı Kiram'dan Sa'd bin Buheyri Ensari Hazretlerine dayanır. yedi yüz otuz bir senesinde Küfe'de doğmuş ve yedi yüz doksan sekiz yılında altmış yedi yaşlarında Bağdat'ta vefat etmiştir. Kabri şerifi İmam Musa Kazım Hazretlerinin mübarek kabrine yakındır. Ebu Yusuf Hazretlerinin ceddi olan Hazreti Sa'd, Resulullah Efendimizin nazar ve teveccühüne kavuşmuştu değerli seyirciler. Şöyle ki, kendisi henüz küçük yaşlarda iken Eshab-ı Kiram Uhud Muharebesi'nin hazırlıklara başlamıştı. Bu savaşa gençler ve hatta çocuklar da katılmayı çok istiyor, ancak Peygamber Efendimiz küçüklere müsaade etmiyordu. İşte Ebu Yusuf'un ceddi olan Sa'd Hazretleri de o zaman çocuk yaşta olmasına rağmen Resulullah'ın huzuruna gelip savaşa katılmak için müsaade istemişti. Ancak Peygamber Efendimiz mübarek eliyle başını okşamış ve sen henüz küçüksün, gazaya gidemezsin buyurarak izin vermemişlerdi. Nitekim kendisi o zaman akil baliğ bile olmamıştı. İşte İmam Ebu Yusuf, Resulullah'ın iltifatına mazhar olan dedesi Sa'd Hazretleri'nin torunudur. Ebu Yusuf birçok alimden ders aldı ise de asıl ilmini İmam-ı Azam Hazretleri'nin derslerinde elde etti sevgili seyirciler. Ailesi çok fakir olup çalışması gerekiyordu. Ancak İmam-ı Azam Hazretleri onun keskin zekasını görünce bir işte çalışmayıp ilim için derslere sürekli devam etmesini arzu etti. Bunun için de onun fakir olan ailesinin geçimini tamamen kendi üzerine aldı. Ebu Yusuf böylece İmam-ı Azam'ın derslerine on yedi sene aralıksız olarak hatta bir gün bile aksatmadan devam edip ilimde çok yüksek bir dereceye ulaştı ve müçtehit oldu. Derslere öylesine muntazam devam ederdi ki babası öldüğü günde derste olduğu için babasının cenazesinde bulunamadı. Bu hususu kendisi de bildirmiş ve eğer cenaze dolayısıyla o gün o dersi kaçırsaydım, o dersteki faydalı bilgilerden mahrum kalacak ve bunun pişmanlık acısını ölünceye kadar yüreğimde hissedecek ve asla unutmayacaktım demiştir.
Bir gün İmam Ebu Yusuf Hazretleri çok hasta olmuştu değerli seyirciler. Hatta bazı kimseler İmam-ı Azam'a gelip Ebu Yusuf'un öldüğünü söylediler. Ancak Ebu Hanife Hazretleri hayır, o ölmemiştir buyurdu. O kimse, o kimseler hayret içerisinde efendim Ebu Yusuf öldüğü halde siz ölmemiştir diyorsunuz. Peki ölmediğini nereden biliyorsunuz dediklerinde çünkü o ilme çok hizmet etti. Meyvelerini toplamadan ölmez diye tahmin ediyorum buyurdu. Hakikaten ölüm haberinin doğru olmadığı sonradan anlaşıldı. Ebu Yusuf'un ilmi üstünlüğü ve talebeleri her tarafta yayılıp ilminin meyvelerini topladı. İmam Ebu Yusuf Hazretleri ilimde tam bir olgunluğa erişince İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri kendisine şu vasiyet ve tavsiyelerde bulundu. Ey Ebu Yusuf! Her halükarda Allah'tan kork. En ufak günahtan bile sakın. Küçük büyük, <coughs> zengin fakir, herkese iyilik ve nasihatte bulun. Kimseyi küçük görme. Herkese değer ver. Hiç dünya kazancın olmasa da yine ilim öğrenmekten ve öğretmekten yüz çevirme. Sana fıkıhtan bir şey sormak için gelenleri senin öz oğlun ve evladınmış gibi iyi karşıla. Sultanın yanında olsan bile hakkı doğruyu söylemekten çekinme. Hoca ve üstadlarına hürmetli ol. Çok gülme. Zira çok gülmek kalbi öldürür. Dünyaya ve dünyalığına güvenme. Ölümü daima hatırında tut. Her gün bir miktar Kuran-ı Kerim oku. Nefsine uyan kimselerle beraber olma. Oyun ve eğlence yerlerinden uzak ol. İnsanların gizli taraflarını açma. Cömert ol. İnsanları incitmekten sakın. Dünya sevgisini kalbinden at. Fakir olsan da fakirliğini belli etme. Zengin görün buyurdu. İmam Ebu Yusuf üç yüz bin hadis-i şerifi ezbere biliyordu sevgili seyirciler. İmam-ı Azam'ın vefatından sonra onun bazı talebelerine ders vererek onları ilimde yetiştirdi. İmam-ı Azam'ın mezhebini kitaplara geçirip her tarafa yayanlardan biri de odur. on altı yıl boyunca kadılık yapmış ve İslam'da ilk defa Kadıl Kudat, yani kadıların kadısı, kadıların başı, başkadı ünvanını almıştır. Bir gün Halife Harun Reşid'in kumandanlarından birinin mahkeme şahitliğini kabul etmemişti.
Bunun üzerine kumandan kendisini halifeye şikayet etti. Harun Reşit, Ebu Yusuf Hazretlerine bunun sebebini sorduğunda, çünkü ben o kumandanın ben halifenin kölesiyim dediğini işittim. Eğer bu söylediği doğru ise köle şahitlik yapamaz. Eğer yalan ise yalancının şahitliği kabul edilmez buyurdu. Bir günde Halife Harun Reşit bir sebepten hanımına kızıp öfkeyle bu geceyi benim mülkümde geçirirsen seni boşadım dedi. Ama bundan sonra hemen pişman oldu. Hanımından ayrılmak istemiyordu. Bu problemin halli için hangi alime sordu ise kimse çözemedi ve cevaben ey halife, bu devletin tamamı sizin mülkünüz sayılır. Dolayısıyla hanımınız bu geceyi devletinizin sınırları haricindeki bir yerde geçirmesi lazımdır dediler. Ancak bu da imkansızdı. Zira devletin sınırları çok genişti. Halife çok zor durumda kalmıştı. Nihayet kendisine Ebu Yusuf Hazretlerini tavsiye ettiler. Onu çağırıp sorduğunda o bunun çaresini buldu. Ve ey halife, hanımınız bu geceyi herhangi bir mescitte geçirsin. Çünkü mescit Allah'ın evi olup orası kullardan hiç kimsenin mülkü olmadığı gibi senin de mülkün değildir ve senin oraya hükmün geçmez buyurdu. Halife Harun Reşit onun bu ilmine ve zekasına hayran kaldı. Ebu Yusuf Hazretleri bu kadar ilmi olduğu halde çok da mütevaziydi değerli seyirciler. Bazen sual soranlara ben de bilmiyorum, kitaba bir bakalım derdi. Bir gün yine adamın biri kendisine bir sual sormuştu. Ona da bilmiyorum deyince adam sinirlendi. Bu nasıl iş? Hazineden bu kadar para alıyorsun, sonra da bilmiyorum diyorsun. Olur mu böyle şey dedi. İmam Ebu Yusuf ise hiç kızmadı ve ona sakin sakin, bak kardeşim, evvela şunu bil ki bize hazineden ancak bildiklerimiz kadar para veriyorlar. Eğer bilmediklerimiz kadar verselerdi birkaç hazine bile kafi gelmezdi buyurdu. Ebu Yusuf Hazretleri kendisinden nasihat isteyenlere bir gün şöyle buyurdu. Kardeşlerim, imanı ve itikadı düzelttikten sonra dinimizin emir ve yasaklarını lüzumu kadar öğrenmeli ve bu bilgiyle hareket etmelidir. Ona göre amel etmelidir. Fıkıh bilgilerini öğrenmek her Müslümana lazımdır. Bunları bilmeden Müslümanlık olmaz. Allahu Teala'nın emirlerini yapma, onun beğendiği gibi yaşamaya çalışmalıdır.
Onun en çok beğendiği ve emrettiği şey her gün beş vakit namaz kılmaktır. Namaz dinin direği, müminlerin miracıdır. Namaz İslam'ın beş şartından ve dinin beş esasından ikincisi olup bütün ibadetleri kendinde toplamıştır. İnsanı Allah-u Teala'nın sevgisine kavuşturacak olan işlerin birincisidir. Bir hadis-i şerifte insanın Allah-u Teala'ya en yakın olması namazdadır buyuruldu. Namaz üzüntülü ruhlara lezzet vericidir. Ruhun gıdası namazdır. Namaz kalbin şifasıdır. Nitekim bir hadis-i şerifte namaz kalbimin neşesi, gözümün bebeğidir buyuruldu. Kamil bir Müslüman namaza durunca sanki bu dünyadan çıkıp ahiret hayatına girer. Namazda Allah ile kul arasındaki perdeler kalkar. Bütün ibadetler insanı doğru dürüst bir namaz kılabilecek hale getirmek için olup asıl maksat namaz kılmaktır. Allah-u Teala bizleri bu büyüklerin yolundan ayırmasın.